Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Şayet videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Yasa yorumumuzu da yapalım, aradan çıksın. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiye yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır arkadaşlar. Ee, diğerleri suçtur, bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi ben burada analiz ettiğim hisse senetleri tamamen kendi düşüncelerime göre yapıyorum. Şayet gözden kaçırdığım herhangi bir şey olursa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Çünkü bütün her şeyi takip edemiyoruz doğal olaraktan. Şimdi bugün iki hisse senedini inceleyeceğim arkadaşlar. Birincisi SASA, ikincisi DEVA. Şimdi SASA inceleme amacım Cuma günü e, KAP'ta yayınlanan e, belgeden dolayı şöyle hemen bir KAP'a gelelim. SASA diyelim. Şimdi KAP'ta yayınlanan belge ne arkadaşlar? Özel durum açıklaması var KAP'ta. Şimdi ne diyor burada? Diyor ki yatırım proje bazlı devlet yardımı verilmesi kapsamında Adana İl Yumurtalık ilçesinde yer alan yaklaşık altı bin sekiz yüz dönümlük alanda yapılması planlanan şirketimizin ana ham maddeleri olan P T A, M E G ve polimer üretim tesisi kurulması ile poli, e, polipropilen, polietilen, e, işte velhasıl arkadaşlar hepsini yazmışlar. İşte liman yapımını içeren toplam on bir nokta sekiz milyar dolarlık yatırımlarımıza yer tahsisi talebiyle ilgili olarak yaptığımız ÇED neymiş? ÇED çevresel etki değerlendirme başvurusu T C Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından onaylanmıştır arkadaşlar. Çok büyük bir yatırım var Adana ili Yumurtalık'ta. Ee, şimdi ben biraz araştırdım, haberlere falan baktım. Haberlerde de şöyle e, e, yazılar var. Diyor ki bundan dört yıl önce SASA'yı satın alan Erdemoğlu Holding Adana Yumurtalık'ta on bir nokta sekiz milyar dolarlık petrokimya tesisi için çalışmalara başladı. iki bin otuzda tamamlanması planlanan tesisler arkadaşlar, yani iki bin otuz yılında tesislerin tamamını e, bitireceklerini söylüyor. Türkiye'nin cari açığının kapanmasına önemli ölçüde katkıda bulunacak. Şimdi en önemli kısım bu arkadaşlar. Türkiye'nin diyor ki cari açığının kapanmasına önemli ölçüde katkıda bulunacak. E, şimdi iki bin otuzda diyor ki tesislerimizin kapanması. Yani tesislerimiz tamamının bitirilmesi. Şimdi şöyle bir şey var. Benim aklımda kalan iki bin otuz yılına kadar atıyorum kısım kısım yaparlarsa yaptıkları atıyorum biten, biten bir kısım hemen e, faaliyete geçecek mi? Öncelikle e, bu benim aklımda kaldı. Şayet faaliyete geçecekse e, çok güzel olur ve öz kaynaklarını da bayağı bir arttırmış. Artı hasılatını da bayağı bir geliştirmiş olurlar. Ne diyor? Türkiye'nin önde gelen polyester ve elyaf üreticisi SASA, hükümetin cari açığı kapatmak amacıyla hayata geçirdiği süper teşvik programı kapsamında on bir nokta sekiz milyar dolarlık yatırım için düğmeye bastı. SASA Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Erdemoğlu İstanbul'da düzenlediği basın toplantısı Erdemoğlu Holding olarak iki bin on beşte SASA'yı satın aldıklarını dile getirerek o dönemde ciro dört yüz milyon dolardı. Hemen yatırımlara başladık. Yatırımlar devam ediyor ve ciro iki bin yirmi birde bir nokta dokuz milyar dolar, dolara çıkacak dedi. Arkadaşlar bu açıklamalar çok önemli. Neden derseniz Cuma günü Şöyle bir hemen hisse senedine bakalım. Cuma günü SASA yüzde on değer kazanaraktan e, günü kapattı. Sasa'yı bulabilirsem. SASA çünkü benim de takip ettiğim bir hisse senediydi. Nerede, nerede, nerede? Kusura bakmayın zamanınızı çalın. Aynen SASA arkadaşlar on nokta on dörtten yani yüzde onluk bir değer kazancıyla günü e, kapattı. Ve şu yazılanlara ben baktığım zaman arkadaşlar şimdi cari açık ve bir nokta dokuz milyar dolara çıkacak dedi. Ve Adana Yumurtalık'ta yakında petrokimya yatırımlarına başlayacaklarının altına çizen Erdemoğlu, devlet bize altı nokta sekiz milyon metrekare arazi tahsis etti. Burada iki bin otuz yılına kadar on bir nokta sekiz milyar dolar yatırım yapacağız. Yatırımlar bittiğinde Türkiye'nin cari açığını beş nokta iki milyar dolar azaltacağız diyor. Arkadaşlar bu açıklamalar çok önemli. Şayet e, ben de bir hisse senedi alan kişi olaraktan açık ve net söyleyeyim. Benim de elimi e, kaşındırdı. E, yani bu şunu gösteriyor arkadaşlar. Pazartesi günü veyahut da bu hafta içi Sasa'nın mükemmel bir artış yapacağını gösteriyor. Ve mükemmel derecede hisse fiyatlarının yükseleceğini gösteriyor. Şimdi ben geçmiş fiyatlarına veyahut da atıyorum sitesine bakmaya gerek yok. Zaten görünenler ortada. Ondan dolayı ee, bu videoyu da çekmek istedim. Kapta çok önemli bir açıklama. Hani şimdi herkesin işi gücü var. Bazen takip etmeyebiliyor insanlar. Ee, en azından e, bu videoyu çekerekten insanların öğrenmelerini de e, sağlamış oluyoruz. SASA uzun vadede arkadaşlar e, güzel bir yatırım olarak gözüküyor. Özellikle mesela geçmiş fiyatlardan mesela altı T L'lerden, beş T L'den veya yedi sekiz T L'lerden alan arkadaşların beklemesinde fayda var. E, ben de bir tane var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani o da evladiyetlik söyleyeyim. Neden derseniz bir tane eskiden SASA aldığım zaman sattığımda bir lottan az kalmıştı. Daha sonrasında e, temettü vererekten bir lota çıktı. Satmadım, öyle kaldı. Yani o zaman altılardan almıştım, yanlış hatırlamıyorsam doğrudur. altılardan almıştım. Öyle kaldı. E, o şekilde devam ediyor. Dediğim gibi e, bir yatırımcı olarak, bir hisse senedi yatırımcısı olarak benim de ellerim kaşınıyor, açık ne söyleyeyim. Şayet alttan alan arkadaşlar e, hayırlı uğurlu olsun şimdiden. E, inşallah tez zamanda karınıza kar katarsınız. İkinci senedi arkadaşlar DEVA. E, şimdi DEVA'yı da e, izleyicimizden birisi e, anlatmamı istedi. Ona istinaden anlatıyorum. DEVA ben hiç almadım, öyle söyleyeyim. Şimdi DEVA'ya baktığımız zaman bir sitesine girdiğimizde sitesinde e, SASA polyester, DEVA'yı açmamışım. DEVA'yı hemen açayım. Şimdi Deva Holding dediğimiz zaman sitesinde e, İlaç sektöründe bayağı bir e, yatırımı olan ve ilaç sektöründe e, günümüz firmalarından önde gelen firmalardan. E, şimdi tarihine baktığımız zaman, şimdi başkanın mesajından direkt girelim. Çünkü bütün her şey iki bin on dokuz ve küresel ekonomik büyümenin yavaşladığı, bunun sonucunda uygulanan şu bunları geçelim. Ne diyor? DEVA iki bin on dokuz yılında kutu bazında ikinci sıradaki yerini yüzde altı nokta dört pazar payı ile korudu. T L bazında ise yüzde üç nokta iki pazar payı ile yedinci sırada yer alarak ilaç sektörünün en hızlı büyüyen ilaç şirketi oldu. Başkanın mesajı bu arkadaşlar. Şimdi KAP'a girdiğim zaman KAP'ta finansal raporuna baktım ama finansal raporu arkadaşlar çok mükemmel. Ee, öyle söyleyeyim. Ee, ve e, yabana atılacak bir finansal raporu değil. Ee, neden derseniz hem öz kaynaklarını arttırmışlar, hem hasılatı arttırmışlar, hem de net karı arttırmışlar. Şimdi finansal raporda hemen bir inceleme yapalım. Direkt öz kaynaklara gelelim. Öz kaynaklar ne diyor? Toplam öz kaynaklar neymiş? Şurada tarihe bakalım. on iki otuz bir iki bin on dokuz, üç otuz bir iki bin yirmi. Yani üç aylık bir zaman zarfında öz kaynaklarını e, bir nokta bir milyar otuz milyon sekiz yüz kırk iki binden bir milyar yüz doksan iki bin dokuz yüz yirmi beş T L'ye çıkarmışlar. Hasılata gelip baktığım zaman hasılatta da güzel bir artış var. dört yüz seksen dört bin, e, ilk, ilk, ikinci, ilk dönem üç yüz on yedi bin dokuz yüz yetmiş bir bin yedi yüz elli iken dört yüz seksen dört bin, e, sıfır yetmiş dört beş yüz kırk ikiye çıkarmışlar. Net karlarda baktığım zaman, e, ilk dönem altmış dört bin dokuz yüz yetmiş bir, ikinci dönem yüz altmış bir milyar yedi yüz doksan altı, doksan altı bin dokuz yüz seksen yedi şeklinde gözüküyor. Ee, ve çok güzel, e, arttırmışlar ve çok güzel de, e, hem öz kaynakları arttırmışlar, hem hasılatı arttırmışlar, hem de net karlarını arttırmışlar, öyle söyleyeyim. Şimdi benim DEVA'da, e, incelemek istediğim iki nokta var. Şimdi ben, e, geçmiş yıllara, çok geçmiş yıllara gitmedim. dört Ocak iki bin on dokuzda DEVA'nın üç sıfır birmiş, e, hisse başı fiyatı. Daha sonrasında düzenli olarak artmış. En son şöyle söyleyeyim, Covid on dokuz çıktıktan sonra günümüz fiyatlarını zorlayan bir hisse senedi, e, olmuş. Şimdi benim burada sadece endişelendiğim kısım Covid on dokuzdan dolayı mı bu kadar yükseldi? Hani şöyle bir hemen grafiğine bir de bakalım. Aynen, en düşük seviyesi şuralarda ne kadar diyor. Yani düzenli artmış, yani dört Ocak iki bin on dokuzdan sonra düzenli artmış, artmış, artmış bugünlere kadar gelmiş. Covid on dokuzdan sonra özellikle daha çok artmış. Şimdi benim endişelenmek istediğim, yani kafama takılan bu Covid on dokuzdan dolayı mı hisse senedi bu kadar yükseldi? Hani yedi liralı on lira görmüş, yanlış anlamayın beni. Benim burada Şimdi bir de pi-, piyasa defteri bakalım. üç katı, e, hemen hemen hisse senedi fiyatını gösteriyor. F K'sı da, e, dokuz nokta seksen yedi. Şimdi benim burada iki tane yorumum var. Birincisi, e, şöyle söyleyeyim. Şimdi Perşembe günü de İş Bankası'ndan dolayı bir düşüş oldu. Cuma günü de yüzde üç nokta kırk yedilik bir düşüşte on sekiz nokta dokuzda kapattı. Şimdi ya Covid on dokuzdan dolayı hisse senedi fiyatı yükselmişse düşme ihtimali çok yüksek. Ama öz kaynaklarından dolayı yükselmişse şöyle söyleyeyim. Belli bir kırılma noktasına geldikten sonra tekrardan yükselme olasılığı yüksek. Ve, e, ikinci dönem faaliyet raporunda üç veyahut da üçüncü dönem faaliyet raporunda bu öz kaynaklar ve hasılatı net kârı arttırırlarsa, e, Deva'nın hisse senedi fiyatlarının yükselmesi muhtemeldir. Fakat öz kaynaklarında veyahut da hasılatta veyahut da net kârda bir düşüş olursa, e, beni korkutan kısım o, düşme ihtimali de yüksektir. Bunun için yani DEVA için iki tane yorum var. Eğer Covid on dokuzdan dolayı yükselmişse düşme olasılığı yüksektir. Fakat öz kaynaklardan ve net kârdan, e, ve hasılattan dolayı yükselmişse belli bir yere kadar, e, düşer. Ondan sonrasında tekrardan bir toparlanma sürecine girer diye düşünüyorum. E, İnşallah umduğumuz gibi olur. E, arkadaşlar bugün videomuz, e, burada sonuna geliyorum. Şayet dediğim gibi videoları beğeniyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden bol kazançlar. Allah'a yar ve yardımcınız olsun.